Aferin oğluma. Otur bakalım, kahvaltı hazırlayacağım şimdi sana. Tamam mı anneciğim? Al bakalım anneciğim. Afiyet olsun anneciğim, hadi. Aferin sana anne. Aferin benim oğlum. Şöyle. Şöyle.
Otur buraya. Aferin sana. Kameranın açısını bir türlü ayarlayamadım. Yeni bir günden herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Tam bir yıl olmuş YouTube'a ara vereli ve ben buraları gerçekten biraz özledim. Diğer mecralarda çok aktiftim. İstediğim enerji ve verimi alamadığım için bir süreliğine diyelim buraya bir ara vermiştim. Ama bugün itibariyle buralarda da olmak istiyorum. O yüzden hepiniz yeniden kanalıma hoş geldiniz. Mutluyum ve heyecanlıyım. Benim buralara başlamama en büyük etken YouTube'a çektiğim videolardı. Ben buraya video çekmeyi de çok özlemişim. Sabah biraz geç uyandık. Hava biraz yağmurlu, kapalı. Ben de dün gece biraz geç uyumuştum. Sonrasında sabah Karan erken uyandı. Beraber geri uyumuşuz. O yüzden biraz geç uyandık. Yani 10 civarında uyandık. Biraz burada ona oyun oynatacağım. Benim beraber kahvaltımı hazırlarız. Diyelim ve günü böyle başlatalım. Size biraz havayı da göstereyim. Hava bugün yağmurlu. Dün soğuktu ama bugün biraz yağmurlu ve sanki biraz daha soğuk kırılmış gibi. Belki bugün dışarıya da çıkarız Karan'la, bilmiyorum. Tabii siz Karan'ı küçükken izlemiştiniz. Şimdi Karan büyüdü. 2,5 yaşında. Anneciğim. Dün beraber biraz boyama yapmıştık onunla. Bunlar kuzeninin böyle kullanmadığı defterleri arada buna gösteriyorum. Ama Karan sonra onu tabii ki biraz parçaladı. Bazen boya kalemi veriyorum. Onlarla biraz oynuyor, karalıyor. En çok oynamayı sevdiği şeyler de benim şu makyaj malzemelerimden. Fırçalarım falan, bunlarla oynamaya bayılıyor. Çok güzel çizdin biliyor musun Karan? Ne çizdin oraya? Yuvarlak mı çizdin? Daire çizdin. Alıp elinden bir şey göstermeye çalışınca da hiç o şekilde olmasını istemiyor. Şöyle yuvarlak çizelim mi? Hadi onun içini boya. Anne bir tane yuvarlak çizsin. Hadi onların içini doldur oğlum. Hadi doldur içini.
Bu su bana yeter. Çayım demlensin. Ne yapacağım, ne yesem diye düşünüyorum. Videomu izleyip eski videolarımı izlemediyseniz eğer gidip onlara bir bakmanızı rica edeceğim. Çünkü tam 12 kilo verdim arkadaşlar. Yediğime içtiğime çok dikkat ediyorum. Ne zamandan beri? Mayıs ayından beri dikkatli bir şekilde gidiyorum. Beslenmemle ilgili de çok soru geliyor aslında. Instagram'dan da bana çok soru. Onunla ilgili ayrıca bir video, böyle bir vlog hazırlayabilirim. Sizinle beraber bugün bir pankek yapalım. Benim yulafla yaptığım ve çok sevdiğim bir pankek var. Malzemelerini de çıkarayım ben. Süt, yağ, yulaf çıkaracağım. Yulaf koyuyoruz. Bunun ince öğütülmüşünü alıyorum. Bundan almışım. Bunu ama öğüteceğim şimdi. Böyle dursun. Karan geldi. <laughs> Şimdi Karan'la beraber yapacağız. Pankeklerde Karan bu işte çok seviyor bu işleri. Karan burada sürekli oturup tariflerimi beraber geçenlerde ablam tezgahta çayın yanında görünce çok korkmuş. Aa, Karan orada çaya dokunuyor falan. O bildiği için böyle rahatlıkla oturtabiliyorum. Çünkü buralarla çok haşır neşir. Çayımı şöyle kenara biraz iteyim. O orada demlensin. Biz tut benim elimi tut, elimi tut. Her şeyi beraber yapacağız illaki. 1, 2. Şimdi ben bunu biraz fazla yapacağım. Kalanlarını da buzluğa atmayı düşünüyorum. Başka bir gün çıkartıp kahvaltımı o şekilde yaparım diye. Karan'ın pankeklerini de böyle yapıyorum. Fazladan yapıp paketliyorum. Size de fikir olsun. Bunu da kapatalım hadi. <laughs> Dökelim. Koyuyorum. Dur anneciğim, döktük. Aferin. <laughs> Tarif videolarının arka kısmı. Kamera arkası. Böyle. Tamam hadi tut elimi, elimi tut. Tuttun mu elimi? Birazcık süt de koyalım. Birazcık süt de koyalım. Önce bir karıştıralım. Kıvamına bakalım, sonra süt ekleriz. Beraber. Annenin elini tut. Aferin sana. O kadar güzel oluyor ki şu pankek. Ben diğer pankeklerden pek yemiyorum artık. Beyaz un olduğu için tercih etmiyorum. Ama bunu çok severek yiyorum. Çok lezzetli oluyor.
Altını yakıyorum. Bildiğiniz üzere biraz altını açıyorum. Ben bunun altını yakmamışım. Böyle de bakıyorum. Kaşık kaşık koyalım. 12 kilo verdim ve bunu uzun vadede, hani kısa bir sürede değil de uzun vadeye yayarak verdim. Diyet yaptım, spor yaptım. Şu anki kilomdan memnunum aslında. Şu an 63 kiloyum ama biraz daha vermek istiyorum. Yani böyle bir 60 olmak istiyorum. Onun için de sanırım bir diyetisyenle görüşmem olacak yakın zamanda. Diyetimin diğer ayrıntılarını dediğim gibi ayrı bir vlog yapıp sizinle paylaşabilirim. Pankekte böyle ilkinden çok hayır beklemeyin. Çok güzel şekilli ya da güzel pişmiş olmuyorlar ama sonrakiler çok güzel oluyor. Tam çeviremedim ama orada öyle kalsın o. Bakar mısınız ne kadar güzel piştiler. İşte dediğim görüntü buydu. İlki böyle ince oluyor, sönük oluyor ama diğerleri daha güzel oluyor her zaman. Bugün bunlar oldu. Zeytinleri. Bu içindekiler de hep birbirine yapışmış. Ama kahvaltı tabağım da bu şekilde. Şimdi bunun yanına da bir çay koyayım. Aa, bu dökülür filan. Bunu önce koyalım şöyle. Ben kahvaltı ederken genelde önce tuzlulardan başlarım. Sonra tatlılara geçerim. O yüzden önce yumurtamı, zeytinimi yiyeceğim. Son olarak da pankekimin tadına bakacağım. O zaman bana afiyet olsun. Pankek aşırı güzel olmuş. Ben kahvaltımı ederken <laughs> yaşananlar. Karan, onlar benim makyaj pamuklarım Karan. Ne yapıyorsun? Hı? Çay verdim. Arada böyle içiyor. Bebe bisküvisi de verdim. Böyle çayına batırıp yemeyi de çok seviyor. Ye bakalım.
Evet, kahvaltımızın sonu da böyle. Masada oyun. Bayılıyor şöyle şeyler yapmaya. Özellikle suyla, çayla, içeceklerle oynamaya. Dikkat et. Mutfaktaki işlerim bitti. Toparladım. Sonrasında süpürdüm. Bugün sabah rutinimizi, kahvaltımızı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi, eski videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.